Hepinize selam canlarım. Bugün sizlerle beraber nasıl karakter editi yapılır bunu çok iyi bir şekilde anlatacağım. O zaman videomuza geçelim. İlk önce bize lazım olan şeyler Pinterest, ay, ha doğru, <laughs> Ibis Paint ve Background Eraser. Evet, şu şekilde bu Pinterest ve Ibis Paint. Ee, şey Toca World'larında karakterinize al, işte karakterinizin şeyini alacaksınız, fotoğrafını. Pinterest'ten e, kıyafet alacağız. Ondan sonra Ibis Paint'ten de editini yapacağız. O zaman başlayalım. İlk önce Pinterest'ten bir kıyafet seçeceksiniz. Ve ne yazınca çıkar. Şimdi Toca Life World Clothes yazın. Tamam mı? Clothes yazın. Clothes kelimesinin Türkçesi kıyafet demek. Yani kıyafet de yazabilirsiniz. İlla öyle yazmanıza gerek yok. Şimdi buradan güzel bir kıyafet seçeceğiz. Ben direkt bunu seçeceğim. Bu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Buradan bunu nasıl indireceksiniz? Şöyle hemen göstereyim. Burada şöyle üç nokta var. Oraya tıklıyorsunuz. Ve burada görüntüyü indir diye bir kısım var. Oraya basın. Evet, şimdi çıkıyoruz. Ve Background Eraser'a giriyoruz. Buradan şurada şöyle bir şey yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Evet, buradan işte o şeyi alın. Bunu. Sonra en üstte Done diye bir tane tik var. Evet, bu şekilde. Şimdi buradan arka planı siyah yapalım. Ama pek de yapmaya gerek yok. Buradan Auto Color diye bir kısım var. Bunu elli yapın, en yüksek derece yapın. Bu beyazlıkları boş verin. Done yapın. Yine aynı. Yani işte burayı şimdi siyah yapın ve bunu iki yapın. Bakın siyahlıklar gitmiş oluyor kolayca. Save yapın ve finish. Evet, şimdi Edit'e geçiyoruz. Sonra Ibis Paint'e girin. Evet, benim burada bir sürü karakter editim var, görüyorsunuz ki.
Neyse, buradan şurada artı kısmı var. Buraya basın. Resim yerleştir deyip karakterinizi alıp o kıyafeti sonra ekleyeceğiz. Evet, ben aldım. Şimdi buradan şunu birazcık küçültelim. Evet, bu kadar yeter. Çok küçültmeyin, pikselleştirir, yani bulanık eder. Sonra başlıyoruz kıyafet almakla. Burada şöyle bir yer var. Buraya tıklayın. Kamera diye resmi içe aktar kısmı var. Buraya basın. Evet, o yaptığımız kıyafeti alıyoruz. Bu şekilde siz kıyafetine odaklanın. Bunu üstüne oturtun. Evet, tik kısmına basın. Ve burada kemer diye bir kısım var. Buraya bastıktan sonra ayakkabılarını seçin. Burada şöyle bir kısım var. Buraları editle yaklaştırdım. Oraya basın ve bunu bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Evet, sonra buradan e, şu şeyler var ya, bunları nasıl kaldıracağız? Şuraya basarak kaldırabilirsiniz burada. Seçme kaldır kısmı. Ve buradan karakterinize tıklayın. Silgi kısmına basın. Çok azıcık büyütün bunu ve şu fazlalıkları silin. Evet, sildik. Şimdi bu şekilde yap. Evet, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Karakterimizde yani biliyorsunuz ki şey katman. Buradan ben fırçaya tıklıyorum. Sonra renk kısmına geçeceğiz. Ben burada e, bir sürü şey yapmıştım renk olarak. Karakterimle ilgili renkleri e, altı koyacağım. Benim zaten burada var bir sürü. E, alabilirsem tabii. Hı. Evet, bunlar karakterimin yanağı ve ten rengi. Bakın hatta şu şekilde. E, öyle yapmanıza da gerek yok. Biraz alta indirince damlalı kısmı var. Buradan bu şekilde seçebilirsiniz. Sonra fırça geçiyor. Bunu büyütüp ağzını siliyorsunuz. Ve bu yanaklarınızı da siliyorsunuz. Evet. Benim burnum çok büyük duruyor. Bu yüzden bunu şey yapacağız. İşte kemer diye bir kısım var. Burayı biliyorsunuzdur artık. Bu şekilde yapıyoruz. Bunu buradan hareket ettiriyoruz. Evet, bu beyazlıkları da dolduruyoruz. Bu şekilde. Evet, daha iyi oldu. Şimdi bu e, şeyi yapacağız.
Bu şekilde yapabilirsiniz siz isterseniz. Ben genellikle böyle yapıyorum. Alttan da yapıyorum. Ve bir tane şöyle yapıyorum. Ama bunu kalın yapıyorum. Öyle güzel gözüküyor. Evet. Şimdi bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Karakterinin kirpiği yoksa da kendiniz yapın. Tamam, şimdi ağzını yapacağız. Buradan <clears throat> şu siyahı alıyoruz. Birazcık küçültüyoruz. Bunu bir yapın. Ve ağzını yapın. Böyle oldu. Ben şimdi bunu yapıyorum. Olmadı. Evet, şöyle oldu gibi. Ben genellikle küçük ağızları çok seviyorum. Heh, tamam, şükürler olsun yaptık. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. Oldu değil mi? Olmadı. Oldu, tamam. Ben genellikle bu tarz ağızlar yapıyorum. Görmüşsünüzdür artık karakterlerimde. Sonra buradan e, işte şu yanağınızın rengini alıyoruz. Evet, buradan birazcık büyütüyoruz. beş beş yapalım. Ve buradan şöyle yuvarlak kısmı var. Buraya basın. Buradan e, isterseniz arama kısmından da yapabilirsiniz. Boya tabancası, boya derseniz hemen çıkar. Boya tabancası yüzde yirmi yamuğa tıklayın. Bu değil mi? Evet. Ve bununla bunu çok azıcık e, bir şey yapın. Bulanıklaştırın yani. Ve yetmiş beş olsun bulanıklaştırması. Yani siz nasıl isterseniz öyle yapın. Çok azıcık büyütüyoruz ve böyle yapıyoruz. Çok oldu. Şuraya ekleyince daha da tatlı gözüküyor. Evet, ama gözünüze gelmesin. Şu şekilde yapın.
Evet, bu şekilde. Şimdi <clears throat> buradan e, ne yapacaktık? Ha, ben şöyle bir renk almıştım. Bakın. Ben bu rengi bayılıyorum. Şu şekilde göstereyim. Evet, sonra bunun içinde boya tabancası üçgene tıklayın. Böyle büyük olsun çok azıcık. Bunu ise yetmiş beş yapalım. Evet, bu şekilde yapıyorum ben. Evet, bitti. Bu şekilde. Şimdi <clears throat> böyle el kol kıvırma şeklinde yapacağız. Şimdi buradan kemente tıklayın yine. Evet, sonra buradan o parçayı seçin. Seçtik. Şimdi buradan şu kısma basın. Dönüştürme kısmı. Evet, buradan şöyle bir şey var. Buraya basın. Ay. Bunu da döndürebilirsiniz isterseniz. Ama bu böyle biraz saçma duruyor. Bu yüzden bunu değiştireceğiz. Burada bu bu şekilde kalmış olacak. Sonra buraya tıklayın. Buradan şöyle bir kısım var. Buradan kavanstan katman ekleye basın. Ve bu en üstte olsun. Sonra bunu şuradan yan döndürün. Evet. Sonra bunu <clears throat> ha durun. Karakterinize tıklayın. O seçili yeri silin. Tamamen silin. İşinize engel olur yoksa şu şekilde. Sonra o şeye geri tıklayın. Dönüştürme deyip bunu atıyoruz. Sonra yine dönüştürüyoruz. Ve bu da bu şekilde oluyor. Bunu şu şekilde yapıyoruz ve bu şekilde olsun. Evet. Şimdi burası bu şekilde oldu. Bunu nasıl yapacağım? Silgi ile öncelikle şu kısmı sileceksiniz. Şu şekilde silin. Sonra kol kısmına geri girin. Damlalıktan ten renginizi alın. Ee, boya tabancasından çıkın tabi. <clears throat> Ay, çok şey oldu. Şimdi buradan şunu şu şekilde yapın. Buradan itibaren bu şekilde yapın. Burası dirsek olacak. Evet. Sonra cime bunu çok azıcık şey yapın. Kalınlaştırın. Ve bunu bu şekilde yapın.
Evet, sonra bunu çok e, şey yapın. <clears throat> Yani neydi? İnceleştirin. Biraz daha inceleştirin. Böyle yapın. Evet, sonra böyle yapın. Şuraları doldurun yani. Çok da yapmayın. Siyahlık çok olur ve kötü gözükür. Evet, bu şekilde oldu. Güzel. Biraz saçma oldu ama o benim yapışımdan dolayı. Sonra ayağınızı falan ya da yapalım. <clears throat> Ayağımızı en zor editten olarak göstereceğim. Şu şekilde kökünden alın ayağınızı. Karakterinizin ayağını yani. Evet, aldık. Siyahlıklar kalsın. Ee, eğer siyahlıklar kaldıysa bunu geri döndürmenize gerek yok. Çıkarma diye bir kısım var. Böyle çıkarabilirsiniz. Evet, sonra buradan bu şekilde böyle bir kısım var. Dur. Aha, ama bunu yapmak için öncelikle el, kıyafet bir de karakterinizi birleştirmeniz lazım. Onu da nasıl yapıyoruz? Şuraya basın. Durun bekle. Şuraya basın. O şekilde yapabiliyorsunuz. Ve bir daha basın. Ee, yanlış bir şey yaptım. Evet, sonra Kement'te bir daha tıklayın. Ve bunları ayarlayın. Evet, şimdi buradan e, dönüştürme kısmına basın. Bu yine böyle oluyor. Aynı kolu nasıl yaptıysak öyle yapacağız. Bunu yine aynı buraya basın. Kavanstan katman ekle diyelim. Döndürüyoruz. Karakterimizi ay karakterimize basıyoruz ve o parçayı yine siliyoruz. Evet. Bunu da dönüştürüyoruz bu şekilde. Şöyle. Evet. Oldu. Bunu boyuyoruz. Evet. Bitti. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.